Evet, on sekizinci soru yine logaritma sorusu. A ve B sayılar birden farklı pozitif gerçek sayılar. Şu ikinci derece denklemin kökleri üç ve dörtmüş. O zaman kökler toplamı A B eksi bir eşittir yedi. A çarpı B buradan sekiz bulunur. Bu bir. Kökler çarpımı da şu C bölü A'dan A üzeri logaritma iki tabanında B artı sekiz eşittir on iki. üç kere dört on iki. O zaman A üzeri logaritma iki tabanında B dörtmüş. Burada B yerine iki yazarsam logaritma iki tabanında iki bir olur. A yerine de dört yazarım. Aynen iki çarpı dört sekiz bulunur. A dört, B de ikiymiş. O zaman bu ifadeyi yazalım. Logaritma iki tabanında dört artı logaritma dört tabanında iki. Bu iki, bu da bir bölü iki. Topla beş bölü iki bulunur.